Oley, bombacıyı düşürdüm.
Vurdu mu kızım? Vurdu mu? Kızım vurdu mu?
İkisi de kutunun arkasında.
Çıkacağım çıkarım.
Aa, ölmüş biri. Sen bekle orada ya. Ben de. Geliyor. Oo, çok iyi.
Yavrum.
Ha?
Az ediyorum az.
Az ediyor, <laughs> az ediyorsun.
He. <laughs>
Bu az hali.
Şu arkadan gitsin, arkadan hadi. İçeride ses var içeride.
Arkadan dedi.
Benim tersim yani.
Tamam, geliyorum. Tamam, dur bakayım. Ah, öldüm.
Ya bir git amına o. Helal.
Salaklar ikisi de aynı yere gelmiş. İçeride kimse yok. Dışarıya dikkat et.
Bir de burada.
Dur. Ölme ölme, onu arkalıyorum. Ölme. Ah be, öldürdü beni. Ha, o kutuların oradaydı. Dışarıdaki. İçeri geçmiş olabilir. Dikkat et, arkamdan gelme.
Dur bir dur.
Sen içeri geçsene, içeride bekle. Orada o bekle.
Şurada.
Tamam. Öteki tarafa gitti. Oh be. Güzel.
Bassaydı vurabilirdi beni amına.
<laughs>
Basmasına izin vermedi. Hunter bastı ilk başta.
Yes.
19'a. Sağda sağda. Solda. Sol.
Oh.
Nice.
Az kala ölüyordum. Ölüyordum.
Diğeri de dışarıda.
Kuruyorum dur.
I'm taking it down here.
Amına koyayım keleş seni.
Ölme ölme ölme. Ölme ölme bekle. Nerede?
Deliye bak sen, deliye bak, buraya bakma.
Tamam. Tamam ben de ölme sen de.
Yaprağı yedirdin mi oğlum?
Ölme ölme.
Diğeri dışarıda.
Ben şeyi kuruyorum.
Cover me while I plant.
Karşıda benim burada olur.
Tamam dur. Nerede?
Şurada herhalde ya.
Ha, orada orada ben biraz vurdum.
Sıkıştı sıkıştı.
Combo. Ne dersin? Hunter içeride. Ölme.
Oh yeah.
Yes.
Nice work, guys.
Hele duman etti.
Nice work.
Helal.
<laughs> 10'a 8. Hunter gel.